Merhabalar, bu videoda Stable Coin'in ne olduğunu anlatacağım. Kripto para piyasasında işlem yapan birisi Stable Coin'leri zaten görmüştür. U S D T, U S D C gibi e, dolar ama yani U S D'nin sonuna e, bir harf daha konularak genelde tickerları belirleniyor stable coin'lerin. Ve e, piyasalarda genellikle dolar yerine dolara endekslenmiş, birebir dolarla beraber hareket eden, e, her zaman bir dolara eşit olacak şekilde tasarlanmış stable coin'ler kullanılıyor. Bu stable coin'lerin ne olduğunu, neden dolar yerine stable coin kullandığımızı e, ve stable coin'lerin farklı türlerini anlatacağım bu videoda. İlk olarak neden kullanıldığına girelim. E, kripto para dünyasındaki bütün varlıkların volatil olması kripto ile alışveriş yapmayı imkansız hale getiriyor. Stable coin'lerin varoluş amacı volatil olmayan bir kripto paraya olan ihtiyacı gidermektir. Bu ilk stable coin çıktığında açıklaması bu şekilde yapılıyor. Deniyor ki e, eğer kripto ile alım satım yapmak istiyorsanız, diyelim ki bir araba satın almak istediniz, Tesla alacaksınız. Bir Bitcoin verip Tesla almak yani e, tahmin edilebilirliği e, zor olduğu için, tahmin edilebilirliği olmadığı için bir Bitcoin ile alışveriş yapmak istemezsiniz. Çünkü bir Tesla bir Bitcoin verdiğinizde şu an otuz beş bin dolar verdiğinizi düşünüyorsunuz. Ama Bitcoin'in fiyatı on bin dolara gittiğinde bir Tesla'yı on bin dolar vermiş olacaksınız. Veya Bitcoin'in fiyatı bir milyon dolara gittiğinde bir Tesla'ya bir milyon dolar vereceksiniz. E, ve alışverişi daha tahmin edilebilir para birimleriyle yapmak daha mantıklı olacağı için kriptonun kullanım amacını genişletmek amacıyla stable coin'ler ortaya çıktı. E, stable coin'in kullanım amaçları, kullanım alanları günümüzde alışveriş için çok fazla kullanılmıyor. Genellikle stable coin'ler borsalarda regülasyonların e, azlığından yararlanmak için kullanılıyor. Şöyle anlatayım. Kripto para piyasalarında işlem yapılmak için, yapabilmek için borsalarda depozite edilen para karşılığında stable coin alınıyor. Ve kripto paralar ile işlem yapılması için genellikle dolar yerine stable coin'ler kullanılıyor. E, baktığınızda F T X'te veya Binance'te e, vadeli işlem yapacaksanız perpetual yani future yani vadeli olarak geçen kontratlar e, dolar yerine stable coin'lerle e, açılabiliyor ve stable coin almak zorunda kalıyorsunuz bu işlemleri yapabilmek için. E, farklı stable coin'ler var. Sadece bir tane yok. E, sırf dolara endekslenmiş olan bile birden fazla stable coin var. Mesela U S D T, Tether, U S D C veya B U S D, Binance Chain üzerindeki Binance'ın e, peglediği, Binance'ın oluşturduğu bir stabil coin. Bir coin bir Amerikan doları olacak şekilde üretiliyorlar. De, e, şöyle söylemek lazım ki stable coin'ler stabil olmasından geliyor. Dolara endeksli olmak zorunda değiller. Stabil coin aslında bir coin türü ve T L'ye de endeksli olabilir. Avustralya dolarına da endeksli olabilir. British Pound yani e, İngiliz Pound'una da e, endeks olabilir. Ama genellikle stable coin'ler günümüzde dolara endeksli olarak kullanılıyor. Benim verdiğim örneklerin hepsi de o yüzden dolar üzerinden.
Burada örneğini verdiğim stable coin'lerin U S D T, U S D C ve B U S D e, stable coin'lerinin ihraççıları hepsi merkezi ihraççılar ve bu e, ihraççılar şirket olarak ilerliyor. Şirket gibi çalışıyorlar ve diyorlar ki sizin bana verdiğiniz bir dolar karşısında ben e, kendim e, bir doları muhafaza edeceğim. Bunu işte dolar olarak da tutabilirim, e, Bitcoin olarak da tutabilirim, farklı şirket hisseleri olarak da tutabilirim. Ama sonuç olarak siz bana bir Tether'i, bir stable coin'i geri verdiğinizde ben size bir dolarınızı verebileceğim ve bunun değerini muhafaza etmekten ben sorumluyum deniyor, e, diyorlardı. İşte ilk yeni çıktığında stable coin'ler yaklaşık üç dört sene civarında e, merkezi ihraççılarla ilerlediler. Sonra Luna projesi ortaya çıktı ve dedi ki eğer biz kripto olarak merkeziyetsizliği hedefliyorsak bizim kullanacağımız stable coin'ler de merkeziyetsiz olmalı. O yüzden U S T'yi çıkarttılar. E, Luna hakkında bir video daha çekeceğim. Çok daha e, white paper'ını analiz ettiğim ve basit bir şekilde Türkçe anlatacağım bir videosu olacak Luna'nın. Ama en basit haliyle şöyle söyleyeyim. E, bu solda gördüğünüz tablo Mayıs iki bin yirmide hazırlanmış bir makalede e, kullanılmış. Bir araştırma yapılmış ve bu araştırmaya göre e, sol tarafta gördüğünüz stable coinlerin hepsi merkezi ihraççılar tarafından e, üretiliyor diye ortaya çıkmış. Ve merkeziyetsiz bir kripto paranın e, üretilmesi için de Luna U S T'yi çıkartıyor. E, U S T merkeziyetsiz finansta kullanılan stabil coinlerin hepsinin merkezi yönetimlerinin olması sebebiyle ortaya çıkmış. Luna ile desteklenen algoritmik bir stable coin'dir. Luna ile nasıl desteklendiğini sonradan anlatacağım. E, stable coin'lerin bir dolara e, endekslenmesini sağlayan Peg yöntemleri var. Peg değerinin birebir endekslenmesi demek. Türkiye'ye, Türkçe'ye endekslenme olarak çevirebiliriz. Eşitleme anlamına geliyor. E, stable coin'in değerini stabil tutmak için kullanılan eşitleme yöntemleri günümüzde şu şekilde. Collateralization, teminat oluşturma demek. E, bunun farklı yöntemleri var. bir dolar karşısında bir nokta iki dolar tutarsanız hazinenizde over collateralized, collateralized e, olur. Yani e, ekstradan fazlasıyla e, teminat hazırlamış olursunuz ürettiğiniz, ihraç ettiğiniz stabil coin için. Bunu B T C, Ethereum veya dolar yöntemleriyle yapabilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Siz stabil coin için e, size verilen on bin doları Bitcoin'in fiyatı yirmi bin dolarken bir Bitcoin'e, şey yarım Bitcoin'e dönüştürdüğünüzde ve Bitcoin'in fiyatı kırk bin dolara çıktığında sizin aslında teminat olarak tuttuğunuz Bitcoin miktarı dolar bazında iki katına çıkacağı için ekstradan e, teminatınız olmuş olacaktır her bir dolar karşılığında. Veya e, under collateralization yöntemleri var. Bir de algoritmik, yani en çok e, daha bir de Luna'nın yeni çıkarttığı algoritmik e, peg yöntemleri var. Luna yine dediğim gibi sonradan anlatacağım. Luna'nın bu algoritmi a, Luna'nın bu algoritmik peg olayını, algoritmik eşitleme olayını nasıl yaptığını başka bir videoda anlatacağım. Biraz daha detaylı girmek istediğim bir konu çünkü çok ilginç. Ee, ama şu an günümüzde kullanılan yöntemler genellikle bu. İhraççı ya fazladan teminat tutuyor ya algoritmik bir şekilde e, belli teminatları yakarak veya tekrardan mint ederek, oluşturarak e, peg'i sağlıyor, eşitlemeyi sağlıyor. Şimdi anlatmak istediğim e, stable coin'lerle ortaya çıkan bir arbitraj fırsatı var. E, bu sığ e, borsalarda dikkatimi çeken bir arbitraj yöntemi. Kendim kullanıyorum ama çok daha büyük miktarlarla, e, büyük meblağlarla işlem yapmak gerekiyor ki bu arbitraj fırsatı e, aslında anlamlı bir kar e, sunabilsin. E, U S D T yani Tether, borsaların elinde ne kadar bulundurduğuna göre sığ piyasalarda arbitraj fırsatı sunuyor. Bitcoin'in ani düşüş yaptığı zamanlarda B T C U S D T paritesinde işlem yapan kullanıcılar çoğunluk bu pariteyi tercih ediyor. Türkiye'de bile yatırımcılar B T C T R Y paritesini tercih etmiyor. Bitcoin'lerini sattıkça U S D T almış oluyorlar. Çünkü pariteler çift taraflı işliyor. Bitcoin'inizi sattığınızda Bitcoin dolar paritesinden işlem yapıyorsanız dolar almış oluyorsunuz aslında. Borsanın elinde tuttuğu Bitcoin miktarı artıyor ve dolar Tether miktarı azalıyor. Bu durum da U S D T T R Y paritesinde oynaklığa sebep oluyor. Yani aslında dolar kuru U S D T R Y on beş iken Bitcoin ani bir düşüş yaşadığında insanlar Bitcoin'i satıp dolara geçtiği için U S D T T R Y, T R Y yani Tether ve Türk lirası paritesi on altıdan işlem görebiliyor. Bunlar tabii ki e, gerçek rakamlar değil. Hani e, yüzde on seviyesine çıktığını düşünmüyorum ama yüzde üç, yüzde iki oynaklık ve peginden, eşitlenmesi gereken düzeyden uzaklaştığı zamanlarda olabiliyor. Yani dolar paritesi aslında on beş iken Tether paritesi on altıdan işlem görebiliyor. Ve e, yatırım tavsiyesi vermek isteme-, istemediğim için bunun üzerine daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama bu arbitraj fırsatlarını gördüğünüzde kendi kafanızdan nasıl bir işlem yapmanız gerektiğini çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.